Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ZOKO Amiral DK431'i tanıtacağım. Daha öncesinde farklı bir isimle getirdiğimiz bu kasayı şimdi kendi firmamızın ismi olan ZOKO ile getirdik. Amiral DK431 White olarak satışlarda. Şu anda N11'de aktif olarak satılmakta. Bayilerimizde satılmakta. Bunları önceden söyleyeyim. Videomuzu çıkmayın bu arada. İzleyin, beğenin, abone olun. Bu dönmeye devam etsin. Ben genel özelliklerinden bahsedeyim. En başta söyleyeceğim şey arkadaşlar, üst tarafına 360'lık sıvı soğutucular rahat rahat sığabiliyor arkadaşlar. 360'lık. Tekrar belirtiyorum, 360 milimetrelik sıvı soğutucular rahatlıkla sığabiliyor. Ekran kartı sığma boyutu, yani ekran kartı genişliği ise, yani şu mesafe dönsün. Şu mesafe, şu gördüğünüz mesafe 40 santim. Şu gördüğünüz mesafe 40 santim. Yani ekran kartı, piyasadaki tüm ekran kartları rahatlıkla sığabiliyor. Sonra şu gördüğünüz, yani şöyle CPU fan, işlemci fanı uzunluğu, hani genişliği 16 santim. Geniş bir kasa yani arkadaşlar, anlattığım gibi. Onun haricinde 3 adet önde, 1 adet arkada olmak üzere 4 adet 12 santim ARGB fanımız var. Fanlarımız anakarttan 3000 destekli. Fanlarımızı çalıştırmadan önce ben böyle bahsedeyim. Fanları bahsedeceğim. Fanları ayrı anlatacağım. Ondan sonra bahsedebileceğim bir şey, şöyle bir bakıyorum. Yok gibi duruyor. İndirelim kasamızı standımızdan. Standı durdurayım ben. Hatta standtan indirmeden bir kendi yaptığım, kendi tasarımım olan kutuyu göstereyim. Normalde en başta gösterirdim kutuyu ama bu sefer ben yaptığım için böyle gösterme kararı aldım. Şurada QR kodumuz var. Buradan YouTube kanalına giriyor. Aldığınızda bir okutun. Bakalım çalışıyor mu çalışmıyor mu? Çalışıyor da siz bir bakın yine de. Allah. Yere devrildi. Bu da arka tarafı. Bunu şöyle koyuyorum. Devam ediyorum. Alalım kasamızı şimdi. Oh, oh. Ağır bir kasa arkadaşlar. Gayet sağlam bir kasa. Saç kalınlığı 0.6 milimetre. Gördüğünüz gibi birazdan üzerine çökeceğim içini tanıtmak için ve eğilmeyecek kasa. Fanlarımızı çalıştıralım. Fanlardan tanıtmaya başlayalım. Uzun bir tanıtım olacak. Detaylı bir tanıtım olacak. Benden beklenenin aksine bir şey yapacağız. Ya Allah bismillah dedik. Çalıştı fanlarımız. Şöyle gözüküyordur muhtemelen. Fanlarımız gördüğünüz gibi arkadaşlar 3 adet önde 12 santim, 1 adet de arkada 12 santim olmak üzere 4 adet 12 santim fanımız var. ARGB anakarttan 3000 destekli. Fanlarımız şu şekilde çalışıyor. Arkadaşlar şunu açıyorum. Şimdi burada arada video girecek. Şimdi 1, 2, 3, 4 tane Molex'i birbirine bağlıyorsunuz. En arkaya Turuncu aparatımızı takıyorsunuz. Power'ı da bu aparata takıyorsunuz. Aparatı araya falan veya en başa takmayın. En sona takıyorsunuz. Power'ı da ona takıyorsunuz. Bu bu kadar. Bu çok kolay zaten. Bunu yaparsınız. Onun haricinde yan tarafımız temperli cam ve menteşeli ve mıknatıslı. Bu da çok önemli bir detay. Gördüğünüz gibi kapandı. Şurada şeyimiz var, kurdelemiz var. Tık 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 tık. Gördüğünüz gibi burada yine menteşelerimiz. Hazır bu kapağı açmışken şöyle ben tam açayım. Anakart desteklerinden bahsedeyim sizlere. Şimdi içi gördüğünüz gibi gayet geniş ve ferah. Yayla gibi kasa. Bu da kullanma kılavuzu. Bunu da ben yaptım arkadaşlar. Bunu da belirtelim. Kendi reklamımızda yapmış olalım. Anakart destekleri arkadaşlar EATX. Bakın EATX. Ondan sonra ATX, Micro ATX, ITX anakartları destekliyor. Yani dördünü de destekliyor. Zaten büyük bir kasa olduğu için büyük anakartları da destekliyor. EATX desteğimiz var. Bunun altını kalın kalemlerle çizdik. EATX. Ondan sonra diyebileceğim kasamızın ön tarafı mesh panel arkadaşlar. İçeriden görünce aklıma geldi. Buradan da toz filtrelerine geçeceğim. Ön tarafı mesh panel. Ön tarafın mesh panelinin arkasında hemen bir toz filtremiz var. İlk toz filtremiz orada. Kasamızda çok sayıda toz filtresi var. Orada tel bir toz filtresi var. Birinci toz filtremiz orada. Hatta nerede o ön panel? Hemen şurada tık tık tık. Yani şöyle alayım. Bu beyaz değil ama yani şöyle, burası ön panel bu kısımda. Bu taraf mesh, bu taraf tel. Yani toz filtresi. Bunu böyle koyalım. Sonra bir adet üstte var. Toz filtremiz yine mıknatıslı. Şu şekilde. Yine üst tarafa gelmişken tekrar belirtiyorum. 360'lık sıvı soğutmalar rahatlıkla sığabiliyor. Ondan sonra üst tarafa geçtikten sonra göğüs tarafında da yine aynı şekilde toz filtremiz var. Bir tane de altta var arkadaşlar. Onu da çevirdiğimde görürsünüz. Altta yine o power'ın altında tel şeklinde olandan var. Bunların aksine bunlar mıknatıslı. Üst ve göğüs tarafında mıknatıslı. Ön panelde ve altta da tel şeklinde var. Onun haricinde kasamıza çok fan takılabiliyor. Benim en sevdiğim özelliği bu. Şimdi ben eğer bir tane kendime alabilirsem bütün fanlarımı doldurmayı düşünüyorum. Pek fazla ışıklı sevmesem de yapacağım bir şeyler. Ha bu arada ben ışıkları sevmiyorum diyorsanız siz de aynı benim gibi şöyle bir özelliği var. Şimdi özellikten özelliği atlıyorum ama bu aklıma geldi. Lafı da açılmışken söyleyeyim. Şunu bir kapatalım. Hatta bunu ben çıkartayım. Menteşeli olduğu için bu şekilde rahat rahat çıkarabiliyoruz arkadaşlar. Bunu ben şöyle alayım. Menteşeli. Mıknatıslı menteşeli yan camımız var. Şimdi ben neyden bahsedecektim? Işıkları sevmiyorsunuz. Veya oyun oynuyorsunuz. Gözünüzü alıyor. Ne yapıyorsunuz? Hemen şurada reset tuşumuza 10 saniye basılı tutuyorsunuz.
Basılı tutuyorum şu an. Birazdan gidecek. Hop, hadi görüşürüz. Gitti. Fanlar dönmüyor mu? Hayır. Dönmeye devam ediyor fanlar. Buz. Kasanın içi buz. Sonra tekrar tık diye bastınız geldi. Bu mod hoşunuza gitmedi mi? Değiştir. Dolu mod var. ARGB. İsterseniz anakarttan 3000'i bağlayıp anakarttan da değiştirebiliyorsunuz bunları. Tık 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 tık. Ondan sonra kaç tane fan takabiliyoruz? Şimdi 3 tane önde var. Bir tane arkada var. Etti 4. 3 tane üste taktık. Etti 7. 3 tane de bu tarafa taktık. Power'ın üstüne. Bu tarafa. Etti 10. 10 etti. 2 tane de göğüse taktık. Etti 12. Bu kasaya 12 tane fan takılabiliyor arkadaşlar. Yani içerisi bir Karadeniz fırtınası gibi oluyor. Ondan sonra diyebileceğim içiyle alakalı. Bu arada bakın. Gitmiyor. 0.6 mm saç kalınlığı olan bir kasa arkadaşlar. Bunlara değiniyorum çünkü bunlar önemli. Çoğu kasada olmayan şeyler. 360'lık üst tarafa takmanız çoğu kasada zor. Hele ki böyle bir fiyatta, uygun fiyatta olan bir kasada daha da zor. Ama biz sizler için getirdik. Şimdi hazır kasa böyleyken ben bir ölçülerini alayım. Şimdi önden arkaya 47 santim. Şu şekilde yapayım hatta. Önden arkaya 47 santim. Eni 20,5 santim. Yerden yüksekliği de 48,5 santim arkadaşlar. Uzunlukları bu şekilde. Şimdi başka ne anlatacaktım? Çok şey var kasanın, aklıma gelmiyor. Bir de uzun video çekmeye alışmamışım. Bu arada kanalımıza abone değilseniz abone olun. Videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Araya bunu sıkıştırayım bari. Arka tarafı açayım ben arkadaşlar. Şeyden bahsettim mi hatırlamıyorum da 16 santim şey genişliği var. İşlemci fanı genişliği. Şöyle. 40 santim de ekran kartı var. Bunların hepsinin altını çizin. Bunlar önemli şeyler. Bunlar çoğu kasada yok. Hele ki bu fiyattaki kasada hiç yok. Devam ediyoruz. Aa, işte bu. Bu benim kendi kasamda yok. Şimdi biz bilgisayarcıyız diye iyi kasa kullanmamızı falan sanmayın. Benim kasamda şu özellikten yok. Benim arka vidam bir tane var. O da dandik normal power'a takılan vidalardan var. O tutuyor. Şu özellik var. Belki çoğunuzun bilgisayarında vardır da benim yok. Hoşuma gitti. Yan kapakta gördüğünüz gibi mıknatıslı toz filtremiz var. Bir de çok iyi bir mıknatısla yapılmış bu herhalde. Direkt tık diye tutuyor. Devam ediyorum arka tarafa. Ben şu şekilde arka tarafı çevireyim. Power yine arka taraftan takılıyor arkadaşlar. Artık yeni model tüm kasalarda öyle arka taraftan takılıyor altta. 2 adet hard disk, 2 adet SSD yuvamız var. Arka taraftaki kablolama alanı çok geniş. Yani çoğu kasada olmayan bir kablolama alanı var. Yani rahat rahat kablolama yapabilirsiniz. Ve şurada kıstırgaç var. Ben yine yani bazı kasalarda belki vardır da ben ilk defa gördüm bunda. Şöyle kıstırgaç var. Kabloları buraya kıstırıyorsun. Mesela bu kaçmış. Kaçma. Gel. Hop. Çağrı kaçmazdan kaçamazsın. Hop. Hemen bunu da kıstırdık.
Başka diyebileceğim arkadaşlar, şöyle bir ben de bakayım sizle beraber. Başka diyebileceğim bir şey yok. Şimdi başka detaylara değineceğim. N11'de şu an Zoco Amiral DK431 White ve bunun diğer hali olan Zoco Amiral DK431 satışlarda, bayilerimizde satışlarda uygun fiyata alabilirsiniz. Bu özelliklerde en iyi fiyat performans kasası budur. Çok da iddialıyız. Yani üstü 360'lık takacağım. 40 santim ekran kartı genişliği olacak. 16 santim işlemci olacak. Yok öyle bu fiyata. Nerede? Ama biz getirdik size ve şu an N11'de satışta. Bayilerimizde satışta. Ondan sonra diyebileceğim bir şey yok arkadaşlar. Alın, aldırın, kullanın. Ben de eğer bana verirlerse, tahsil ederlerse bu videoyu çektiğim için belki ben de kullanacağım. Onun haricinde diyebileceğim bir şey yok. Alanlara şimdiden hayırlı olsun. Hayırlı günler, hayırlı satışlar.